Evet, hem de arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle Doom Demo'yu oynayacağız. Evet, bu oyunda biz şu an demo yani. Hadi demoya başlayalım.
Rip and tear until it is done.
La İngilizcem full değil, orta ama yani kullanışlı. <laughs> Ama o kadar değil. Aga, what is this? Bu ne lan? Aa, sıçtık, geliyor. Geliyor. Abi neyi vurdum be? Ne iyi vurdum be? Ha şöyle. Tamam, şimdi bunları bir güzel sikeceğiz. Başka yol yok. Al lan al, aman olduklar. El el el. Hoya. Ne oluyor? Sen kime? Sen bana dokundun mu lan? Bana dokundun mu? Sen kimin götüne utanmadan dokunuyorsun lan şerefsiz? Tamam. Şimdi buradan bir dakika lan. Bu ne? Hologram mı lan bu?
We have to contain this.
Aga buradan ben gitmeliyiz. İşte asıl konu zırhtır. Her bir Doom oyunda asıl konu zırhtır. O yüzden şimdi bunu alıyoruz. What the fuck is this? Ne oluyor lan? What? Bu ne? Lan? Bu ne oğlum? Tövbe bismillah. O nedir? Aga o neydi? Çok yani çok tuhaf bir şey oldu evet. Şu an haritaya bakıyoruz ve hata olan bir yere bakıyoruz. Yani hata olan bir yere bakıyoruz ve hatayı bulduk. What the fuck? He, basayım. Oo, oo. Sağ yapma aynısını. Yeah, Allah. Ha, ben o silahı bir alayım kardeş. Sonra tekrar veririm. Ya da vermem, bilmiyorum. Havalı görünüyor. <laughs> Yok yok vermem. <laughs> Uh-oh. Senden mi korkacaksın lan?
Demonic presence at unsafe levels.
Sanki sende mi var lan güç?
Lockdown in
Sende mi var lan güç? Sen bizi sanki gördün mü oğlum? İşte süper bir dalış yapmak için güzel bir yer. Texas çocuğuyuz lan biz. Allah!
Al amına kodum. Ayılar, şerefsizler. Allahsızlar. Aa, ana ben bir şey yaptım. Ben gene bir şey yaptım. Bir şeyin gözünü galiba çıkardım. Vallahi. Aa, dahası geliyor. Al lan. Gelin lan. Ulan bir sizde mi göt var lan? Al anasının bacısına. Hoya. Ha anasının bacısını. Hoya. Bence iyi vurdum yani. Övün beni. Sen kimden kaçıyorsun? Şerefsiz.
Demonic presence at unsafe levels.
Namussuz.
Lockdown in effect.
Hoya. Hoya. Allah al al senin ağzına sıçarım ha. Ho. Kaçma ulan kaçma. Asansör. Wow. Adam asansöre ölmüş vay canına. Peki. Buradan cidden cidden galiba atlayacağız. Dur bir deneyek. Yuppi. Aa, ölmedik. Yani ben atlasam şu anda <laughs> ölmüştüm bile yani. Lan. Bir şey ama ne oldu bilmiyorum. Wow. Orada bir şey atladı. Bir şey atladığını gördüm. Gördüm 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 gördüm. Wow. Ağzına sıçacağım bir sürü kişi var. Hadi o zaman ne bekliyoruz? Texas çocuğu style'a. Lan gel şuraya. Ananı o sen kimsin lan? Lan bu kim? Ulan bir sende bir silah var lan. He sen kimin? Sen kim? Kim? Kim ne? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir sizde mi silah var lan? Bir sende mi göt var lan? He? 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 Ne öyle havalar mavalar ha? Ne? Hoya! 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 Al amına kodumun şerefsizi. Ha? Ha şöyle. Ha ya. Dur çıkamıyorum ha. Ha? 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 Ya. Ya. Ne ya? Ya işte ha. Hop. Dank diye, sen de dank diye tek tek. Hoya. Bir sende mi silah var lan? Bir sende mi göt var lan? Hop anasını. Hop. Al lan amına kodumun bedevesi. Oo abi çok iyi vurduk demin ya, şöyle dize çak diye.
Tamam. Lan lan bana neden dokundu şimdi? <laughs> Tamam, şurada birkaç şey vardı, onunla toplayak mermileri vesaireleri. Heh, can var burada da. Can fullendi, tamam. Daha bir şey var mı? Mermiler var. Mermiyi de topladık. Bir de bunlar var. Bunları toplayak. Yok. Hepsi full. Tamam, bunları alamıyoruz. Bunu fullenmişler. Tamam o zaman. Bakayım. Tamam. Mermisi buna dolmuş. Güzel. Geçelim. Geçemiyoruz. Ne istiyor? Mavi bir şeyler bir şeyler. He, kart istiyor. Anahtar kartı istiyor. Aa, işte burada bir yer var. Mağara var. Aa, bu ne? Orada bir şey var. Dur vurayım mı? Vuramıyorum. Onu almam lazım. Onu alabilir miyim? Alabiliyoruz mu? Bence alabiliyoruz ya. Bir dakika, bir dakika, bir fikrim var. Ulan bu ne? Küçük bir şey bulduk biz demin. Keşke oraya etiket çıkarsak. Neyse. Hoppa. Ha. Ha, demek sende o kart. Tamam. Bende niye yok da var sizde? Şimdi alalım. He. Wow. Wow. <laughs> Wow. Güzel bir güzelmiş. Biz şu an özel bir şey bulduk galiba. Yani öyle dedi. O bomba. İşte bir kez daha tam zamanı ama bu sefer daha heyecanlı. Biz Texas çocuğuyuz. Yeah. Al anasını. Gelin lan. Lan oğlum bir... Lan. Lan. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha. Yok, bence bunlara mermi boş harcamayalım. Uf. Bence onun yerine dövelim ya. Bunlar aşırı güçsüzler. Bunları dövmek yeterli bence. <laughs> Şimdi mağaraya girelim. Mağara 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 mağara. Bir araştırak da başka güzel bir şey buluruz belki. Belli mi olur? Hoppa. A, hop. Ha. Ho abi çok iyi vuruyoruz lan. Hop. Hop hop.
Daha var mı? Dahası yoksa bir şunu kullanak. Burada var. Ama ses diyorum ya. Neyse. Şunu bir kullanak. Harita ilgilenmiyorum. <laughs> Aa, burada bir daha var. O ne lan? Oo, bir şeyini çıkardı. Kart mı lan? Yani hafıza kartlı bir şeye benziyor ama neyse. Aynı mekanda aynı ordu. Tamam, bu sefer normalde alacağız. Yeah. Ama bak bence bu iyiydi. Bağırmaya gerek yoktu ama en azından güzel bir vuruş yaptık yani. <laughs> Bu ses çok tanıdık. Evet, ses senden geliyor biliyorum. Çünkü bu ses sana ait. Başka kimseye ait değil ki. Lan bir bana ateş mi atıyorsun lan? Bir sende mi var lan ateş? Hop. Bol. Yani burada bir şey varmış. Al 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 topla. Başka bir şey var. Var yok var yok yok var yok var var yok hangisi? Buradan ordu çıkarma dedim. Çıkmış gibi. Hop. Sen de döveyim lan böyle. Eh yani. Sen de mi istiyorsun? İşte böyle tek attık bak. Onu ne vurdun? Hop. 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 Mermim bitiyor ha. 2 mi kalmış? Evet 2 kalmış. Toplayak şuradan. Burada var. Tamam. Etti 10. Bir dakika, bu şey kapı mı? Yok, açılmıyor. Ama harbi kapı oldu kesindir. Tamam, şimdi ne yapacağız? Nereden gideceğiz madem o bir kapı değil. Ay kapı da geçilmiyor. O zaman ne yapacağız? Tamam, ben galiba buldum. Geçit burada. Yuppi. Sesler geliyor. Yani bunlar da geldi. Aa, orada bir şey var. Oradan bir şey geçti. Evet, oradan sen geçtin. Sen geçtin bakayım. Anlıyorum ama ilgilenmiyorum. <laughs> Hala ilgilenmiyorum. Biz işimize dönelim. He. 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 Aha sen. Hop. Uuu. Hua. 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 Hop. Ne oluyor? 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 Abi ne oluyor hakikaten? Hop. Oo, abi çok feci bu yaptık ya. Allah. Ha. Poş.
Siz nereye kaçıyorsunuz lan? Ben şimdi oraya bak, oraya gelse seni amına koyarım ha. Canım bitiyor, canım bitiyor. Tamam doldurdum ama bu yetmez. Ben daha lazım. Ne yapmalıyım? Çabuk. Hop. Ha şöyle ya. Biz de adamız yani. Adam olmak için adam olmaya gerek yok. Adam olduğunuzu bilin yeter. Tamam. <clears throat> Ama hala mermim az ve 2 değil 1 bu sefer. Ne yapmalıyım? Aa, cam buldum ama mermi bulamıyorum. Bir dakika, şunlar hala ne bilmiyorum. Bunlar mermiyi doldurur mu? Yok, doldurmuyor. Bunların ne olduğunu hala bilmiyorum. En azından bir tane mermi bulduk. Bir 3 tane falan. Tamam. Burayı yağmaladık. Karşıya gidelim. Ya da dur. Bir de buradan gidelim. Hop. Güzel. Bir şey değiştiğini söyle. Aynı yer. Ananı avradını. Ananı. Wow. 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 Siz kimi korkutuyorsunuz lan? Oğlum bir şey ışınlanıyor saniye başına, göremiyorum. Wow. Wow, ne ayak? Siz beni tanımıyorsunuz oğlum. Ben Texas çocuğuyum. Ananı ayı. Aa. Sen bir orospu çocuğusun. Aa, öldü. Tamam. Hop ananı. Ha, düştüm. Şu an dövdüğüm kişi orospu çocuğudur. <laughs> Sen de, sen de, sen de, sen de ve sen de, ay pardon dur. Ve sen de ulan. Bütün yaratıklar orospu çocuğu. Aa, bir tane gizem bulduk. Bir dakika, orada başka bir, ama bir dakika lan. Bence oradan atlama. Salak! Seni döverim. Dövdüm de. Ben gene silahla pezevenk geliyor. Mermiler, mermiler, kaybettim yolumu. Ananı, çıkmaz yol mu burası? Yok değilmiş lan. Ye. Aa, burası aynı yer değil mi? Yok değilmiş lan. Ben neredeyim? Vay. Vay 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 vay. Vay vah ah.
Aa, bir tane daha mağara. Bir gizem daha bulundu. Alalım şimdi. İki tane gizem bulduk ama hepsi aynı gizemler. Sanırım o gizem şeyle, hani şu atlayamam dediğim yer. Şimdi şuradan bir çıkalım. Çıkamıyorum. Çıktım. Hoppa. Evet, şimdi herkes gelsin teker teker sırayla. Şaka yaptım. <laughs> Gelmesin. Abi şakaydı ya. Abi şakaydı. Yani senin mizah anlayışını sikeyim. <laughs> Hua. Al, al lan. Hua, hua. Hua. Hua, hua. Hua, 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 hua. Nasıl dövdük lan ona ne avradını. Wow. Hua, huya. Kim var lan başka? Dadınmayın bana. Yoksa üzerim size. Dadanmayın. Ulan bana dadanmayın, hepinizi üzerim. <laughs> Allah, Allah, Allah. Ben de güzel de dövüyorum ha. Oyunun en iyi tarafı dövüyor olması bence. <laughs> Yani böyle çakır çukur vurmak. Mermi. Ay! Gözüm bokuna karıştı. Oğlum sen ne ara çıktın ulan? Işınlanmış sanki. Ay ödüm bokuma karıştı. Hay Allah senin belanı vermesin. Oh. Ah. Senin ecdanı <laughs> altıma sıçtım lan. Heh. Heh. Ya yok bu. Açık kapı açıl. Gidelim.
Welcome to the UAC. Now 224 accident-free days.
Anladım. Kapı niye açılmıyor? Kapı niye açılmıyor? Ha, burada bir yol var. Ne diyor? Exit facility. Facility ne lan? Unuttum. Neyse. Bir şeyden çık işte. Tamam, çıkıyorum. Ve bölüm bitti.
Aga tamam. İşte burada demonun sonu. Mük son. Oyun zaten işte böyle yani. Böyle yani bölümü falan yani. Biz de ilk bölümü bitirdik. Neyse o zaman gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Bence beğendiniz yani. <laughs> Yani daha ne olsun yani. O kadar adam sıkmaca falan. Texas diye bağırmalar falan, adam dövmeler falan yani daha ne bileyim daha ne isterdiniz ki? Bilmem yani. Belki budur yani. Bence bu iyiydi bak. Neyse o zaman gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.